Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir endekslere bakalım. S&P ile başlayacağım öncelikle. S&P'de şöyle geniş açıdan baktığımızda bakın uzun zamandır düzeltme yapmadan oldukça güçlü bir yükseliş süreci takip ettik. Şu 4800'lerde bir direnç bölgemiz vardı geçmişten gelen. Bu bölgedeki yatay hareket sonrasında iki farklı da hedef koymuştuk. Bu hedefimizin 200-300 puan daha fazlasını gitti ve şu an bakın bir satış süreci takip ediyoruz. Şu yükselen trend de kırılmış durumda. Burada zaten finansanaliz.net web sitesinde hazırladığım eğitimde son paylaştığım dip tepe analizinden baktığımızda bir satış sürecinin başlamış olduğunu görüyoruz. Ancak aşağıda 5000 kırılmadığı sürece buna bir düzeltme diyemeyiz. 5000 üstünde kalıcı olduğu sürece şu yatay bant içerisinde sıkışık bir süreç takip edeceğiz. 5006 hareketler görmeye başladığımızda ise ilk hedefimiz 4800'ler olacak. Bunu da şöyle günlük grafiklerden hatırlatacak olursam bakın 2022 yılında görülen tepe, 2024 yılında bakın şu yatay bandın direncinin kırılmasıyla bu yükseliş gerçekleşmişti. Bu bölgeye kadar olan satışlar minimum düzeltme sınırı içinde kalacaktır. 4800 kırılacak olursa da 4500'lere doğru burada bir düzeltme sınırı içerisinde düşüşler yaşanır. 4500'ün kırılmasıyla birlikte de düzeltmeden daha güçlü satışların geldiği bir süreç takip ederiz. Ancak şu an için 5000 altına inecek mi? Bunu yakından takip edeceğiz. 5000 kırılmadığı sürece yatay bantta gene güç topladığımız bir süreç takip ederiz. Buradan Nasdaq'a geçecek olursak Nasdaq'ta da bakın benzer bir süreç takip ediyoruz. 16.780'ler burada kırıldıktan sonra yine yukarıda iki hedef belirlemiştik. 18.360'lara doğru yükselişler devam edebilir demiştik. Bu bölge direnç olarak çalıştı ve bakın şu alanda bir yatay süreç gene yaşandı ve desteği şu an için kırılıyor. Bu kırılım devam ettiği takdirde burada aşağıda 17.000'lere doğru, 17.100'lere doğru bir satış takip ederiz. Bu da aslında şu son yükselişin düzeltme sürecinin başladığını bize gösterecek. 17.450, 17.320'ler kırıldığı takdirde de şu yükselişin düzeltmesi başlamış olacak. Burada minimum 16.780'lere doğru bir satış alırız. Maksimum düzeltme sınırımız ise aşağıda 15.712, 15.543'ler olacaktır. Kısacası Nasdaq'tan da baktığımız zaman 17.320'lerin altında kalıcı olacak mıyız? Bu önemli olacak. Buradan DAX'a geçecek olursak bakın DAX'ta da gene düşen tepeler, düşen dipler şeklinde bir dip tepe analizi yapıldığında düşüş sürecinin başladığını görüyoruz.
Burada piyasanın düzeltme sürecine girdiğini söyleyebilmemiz için 17.932, 17.871'in kırıldığını görmemiz gerekecek. Bu bölge korunduğu sürece tepede yatay bir bant hareketi takip edilir. 17.876 kapanışlar düzeltme sürecini gösterecektir ve 17.245'lere kadar minimum düzeltme süreci, maksimum olarak ise aşağıda 16.295, 16.200'leri takip ediyor olacağız. 16.200'ler altındaki hareketler düzeltmeden daha güçlü satışların geldiğini gösterir. Ancak bu aşamalara gelebilmemiz için öncelikle yukarıda 17.870 kırılıyor mu bunu yakından takip etmemiz gerekecek. Buradan son olarak BIST 100'e geçecek olursak BIST 100'de de bakın şurada bir kama hareketinden bahsetmiştik. Geçmişte bu genel seçimde yaşanan harekete benzer bir hareket oluşabilir dedik. Bu İsrail-İran gerginliğiyle birlikte bir miktar satış almaya başladık. Burada ilk takip edeceğimiz destek bölgesi 9450-9413 bölgesi olacaktır. Düzeltmenin başladığını söyleyebilmemiz içinse aşağıda 9148-9217 bölgesinin kırıldığını görmemiz gerekir. Aksi takdirde burada da gene tepede yatay bantta bir güç toplanan süreç takip edilebilir. Bu tarz eğer bir kırılım gelirse 9173 kırılacak olursa aşağıda minimum düzeltme seviyemiz 8780-8695'lerden geçmekte. Şu son bakın yükselişin de başladığı önemli bir destek bölgesidir burası. Bu bölgenin kırılması ile birlikte de aşağıda 8100'lere doğru bu satışlar devam edebilir ve gene bu düzeltme sınırları içerisinde kalmış bir hareket olacaktır. Ancak şu an için öncelikle kısa vadeli bakanlar için 9413 yakından takip edilmeli. Daha orta vadeli bakanlar içinse 9148 kırılacak mı? Bu seviyeler önemli olacak. Evet, endekslerden de kısaca bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.